Ne bekliyordum ki? Hemen buraya gelmesini mi? Of. Sınavı da kaçırdık ya.
Merhaba.
İyi misin sen?
Ya Mert hiçbir yerde yok. Telefonunu da açmıyor. Onu çok merak ediyorum.
Peki hiç konuşmadın mı?
Sadece buna mı sıkıldın yoksa başka bir şey daha mı var?
Önemli bir şey yok. Sonra anlatırım.
O zaman istikamet büyük amfi.
Hadi.
Ya işte böyle.
Ay kıyamam sana ya. Nasıl korkmuşsundur eminim ki. Çok geçmiş olsun Pelin.
Beni yalnız bırakırsan böyle olur işte.
Ay ben olsam sanki ne yapacaktım ki? Gerçi senin şu kahraman ikimizi de kurtarırdı ama.
Sen geç dalganı. Eskiden her yere birlikte giderdik. Unuttun galiba.
Ay özür dilerim canım ya. Ne yapayım, annemler uzun zamandır yoktu ya burada. Şimdi nereye gitseler beni de sürüklüyorlar. Gözlerinin önünde olmamı istiyorlar. İşte şimdi bir de ev bakıyoruz. Oralara da hep birlikte gidiyoruz.
Sahi ne oldu sizin ev işi? Bulamadınız mı hala?
Yok.
Aa, Bay F kim?
Efendim? Hayır, ben dışarıdayım şu anda. Tamam. Şimdi Buket Sokağı biliyor musunuz? Evet, oradan dönünce. Çaldırın, ben köşeye çıkacağım. Hoşça kal.
Ne oluyor? Kim bu Bay F? Ne işler karıştırıyorsun yine sen?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Buyur kardeş, ne istemiştin?
Çayınızı içmeye geldim. Ben de kamyoncuyum. Tanışalım konuşalım dedim.
Hoş gelmişsin. Başımızın üstünde yerin var. Buyur.
Benim gözüm seni bir yerden ısırıyor ama... Yakup Bey'in yanında çalıştın mı?
He, çalıştım. Uzun zaman önce. Ama şimdi Mustafa Bey'le çalışıyorum.
O mu gönderdi seni?
He, o gönderdi. Git bir konuş. Arkadaşların derdinden sen anlarsın dedi.
Bak kardeşim. Konuşarak anlaşabilseydik grev yapmazdık. Bu adam hala anlamıyor mu bunu ya?
Alo.
Parkın manzarası buradan daha güzel değil mi Mert?
Gözde, çocuklaşma. Geleceksen gel artık.
Seni biraz gezdirmek istiyorum Mert'ciğim. Hem küçük sevgilim bilmez böyle oyunları. Hayatına renk katmak istiyorum ben.
Bak yeter artık. Ne istiyorsan adam gibi söyle.
Merak etme Tyler. Zor bir şey istemiyorum senden. Eski seranın oraya gidip bekleyeceksin beni.
Evet arkadaşlar, bu sınav için sadece bir saatiniz var. Yanınızda kitap, defter falan olmasın. Adınızı yazmayı unutmayın.
Hocam istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Evet, istediğiniz sorudan başlayabiliyorsunuz.
Daha düzgün bir herif bulamadım mı? Hayret bir şey ya.
Ya Deniz dur, nereye? Yok işte yok, burada da yok.
Bir işi falan çıkmıştır, telaş yapma.
Ya nasıl yapmam Özgür ya, telefonlarıma cevap vermiyor.
Ya Deniz haklı Özgür. Ben de endişelenmeye başladım.
Of ya, bu sınava kesin gireceğim demiştik. Kesin kötü bir şey oldu ya.
Yok canım, abartmayın ya. Ya ben bulacağım onu, hadi siz gidin sınavınıza.
Ben sınava gitmeyeceğim, ben de seninle geleceğim.
Ya Deniz saçmalama, yürü hadi sınava gidiyoruz.
Evet Deniz, ben bulacağım onu, lütfen inat etme.
Ya hadi dedim.
İyi ama bak bulursan.
Söz sana yollayacağım, merak etme. Mert neredesin ya?
Alo.
Abi sen neredesin Mert ya?
Nerede olduğumu ben de bilmiyorum be Özgür. Gözde Hanım'la saklambaç oynuyoruz.
Merak ettim seni, iyi misin?
İyiyim Özgürcüğüm, iyiyim. En azından şimdilik.
Deniz'i zar zor zapt ettim, haberin olsun. O da çok merak etti seni. Bir an önce gelsen iyi olur.
Tamam Özgürcan. Şu işi halledeyim geleceğim. Sen idare et, olur mu?
Tamam.
Ya işte bu çocuk bize ev bakmamıza yardımcı olan çocuk.
Yok artık. Emlakçıyla mı arkadaş oldun?
Bir kere onlara emlakçı denmiyor. Gayrimenkul yatırım danışmanı deniyor.
Klas yani. Yakışıklı mı bari?
Kızım söylesene ya. Bay F diye kaydettiğine göre var bir durum.
Ya sanırım benimle ilgileniyor. Ama şimdi gelip herhalde benimle ilgilenmediğini söyleyecek.
Niye ayağına kadar geliyor o zaman? Ya kızım baştan anlatsana, ben hiçbir şey anlamadım.
Aman Pelin, of! Şu anda bunu niye konuşuyoruz ki? Sen Ozan'ın doğum gününde ne yapacağız onu düşün. Biliyorsun bu durumu avantajı çevirmem şart. Ne oldu? Tanıyor musun o çocuğu?
Yok bir şey. Ha, Ozan diyorduk. Bir düşünelim bakalım ne yapabiliriz.
Merhaba Pelin. Ben rahatsız etmek istemedim ama sen derse gelmeyince belki beraber çalışırız diye. Neyse o zaman sonra konuşuruz.
Siz bu dershanede yenisiniz galiba. Daha önce görmemiştim sizi.
Evet.
O zaman tanışalım. Ben Banu.
Ben de Zafer, memnun oldum.
Otursanıza.
Yok, etüde gireceğim. Size iyi dersler.
İyi dersler.
Görüşürüz. Bana diyene bak. Yoksa sen kendine yeni arkadaşlar mı buldun? Görüyoruz işte. Kendine Bay Z yapmışsın.
Saçmalama.
Kim bu çocuk? Hı? Yoksa sana ders mi çalıştırıyor? Ben gidip şu Bay F'nin ifadesini alayım. Sonra da gelip senin ifadeni alacağım. Unuttum sanma.
Bay Z'ymiş. Tam da gelecek zamanı buldu yani.
İnsanlar konuşa konuşa birader.
Aracı diye mi gönderdi seni? Var mıdır şartlarımızı kabul etmeye niyeti?
Yanlış yapıyorsunuz. İnsan ekmek yediğine böyle yapmaz. Mallar kalmış ambarda. Günah değil mi?
Güzel dersin ama bize günah değil mi?
Bak kardeşim. Biz ekmek yediğimizi yolda bırakmayız. Ama yiyecek ekmek yok. Ötesi var mı? Ne yapalım? Onu söyle bakayım bana.
Mustafa Bey bonkördür. Kimsenin hakkı kalmaz onda. Yani kriz mrize ondandır.
2 yıl oldu, 2 yıl. Cebimize 5 kuruş zam girmedi.
Borç değil, harçlık değil. Hakkımızı istiyoruz, hakkımızı.
Biraz sabredin arkadaşlar. Mustafa Bey elinden geleni yapacaktır.
Ne sabrından bahsediyorsun kardeşim sen? Benim kızım hastanede rehin. Var mı Mustafa Bey'in haberi bundan?
Gözde. Gözde. Gözde!
Hatırlıyor musun Mert? Bana bir söz vermiştin.
Ne yapmaya çalışıyorsun Gözde?
Cevap ver Tyler.
Çık karşıma, adam gibi konuşalım.
Adam gibi konuşalım, öyle mi? Ben sana konuşmak için çok fırsat verdim. Maalesef sen hiçbirini değerlendiremedin.
Neden bahsettiğini anlamıyorum.
Cevap ver Mert. Bana ne demiştin? Ben bunu yaptıracağım bak.
Hayır. Bunu yaptıracağız. İkimizin de sol omzuna. Kalbimize en yakın yere.
Sonsuza kadar birlikte olacağız.
Gözde, sonsuza kadar seninle birlikte olacağıma söz veriyorum.
Ben de söz veriyorum Mert.
Biz sonsuzluk dövmesi yaptırmak istiyoruz.
Sakın hatırlamadığını söyleme Mert. Bana ne söz verdin?
Sonsuza kadar dedim. Ah!
Deniz yoklama kağıdını imzalamamışsın.
Hocam affedersiniz.
Ben bilmiyordum durumum bu kadar. Allah şifa versin birader.
Bıçak kemiğe dayanmasa yapar mıyız?
Biliyorsun işte, söyletme bizi. 48 saat uykusuz direksiyon sallıyorsak, canımızı tehlikeye atıyorsak ekmek derdinden.
Biliyorum biliyorum. Bilmez miyim? Konuşacağım Mustafa Bey'le. Çözeceğim bu durumu. Merak etmeyin siz.
Gerçekten yapar mısın?
Bana güvenin. Mustafa Bey kötü biri değildir. Efendim Mustafa Bey. He konuştum. Yerinizdeyseniz yüz yüze görüşelim diyorum. Tamam, tamam. Hemen geliyor Mustafa Bey.
Fazla kağıdın var mı?
Abartma, abartma.
Bir şey mi dedin?
Hayır hocam, bir şey demedim.
Buyurun hocam.
Nasıl gidiyor hocam? Ne var ne yok?
Bir Mahmut hocamız eksikti.
Gayet iyi gidiyor hocam. Şimdilik bir sorun yok.
Enişte nereden çıktın ya?
Bir problem yok.
Şu anda yok hocam.
Peki. Ben öyle bir uğramıştım.
Tamam hocam.
Sonra yine gelirim.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
Allah'tan fark etmedi.
Hocam şeyi sormayı unuttum. Bu birinci sınıfların laboratuvar listesi sende var mı? Benim bilgisayara yüklememişler henüz.
Olacaktı hocam, var. Var bir bakayım.
Tamam oldu mu işte, söyledim. Hadi çık ortaya artık Gözde.
Neden tutmadın sözünü Mert? Neden unuttun beni? Hani sonsuza kadardı?
Gözde, hepsi geçmişte kaldı.
Benim için geçmişte kalmadı Mert. Benim için dün de bugün de aynı Mert. Yıllardır tekrar görüşeceğimiz günün hayaliyle yaşadım biliyor musun? Her gün acı çektim. Senin de bu acıyı çektiğini düşünerek yaşadım.
Senin için üzgünüm.
Bu kadar basit düşünemezsin Mert.
Bunu şimdi konuşmanın sırası değil.
Şimdi neyin sırası peki?
Buralarda bir yerlerdeydi hocam ama.
Sen rahat rahat ara, ben bakıyorum çocuklara. Nereye bakıyorsun? Sağda solda değil. Soruların cevabı bunun içinde. Önüne bak. Oo Ozan Bey, bu sınava çalışmışız galiba.
Evet enişte, çalıştım.
Oğlum kaç kere söyleyeceğim? Enişte değil, hocam, enişte deme.
Pardon hocam.
Oğlum ne yazıyorsun ya? Sayfalar doldurmuşsun ya. Bize de acı çocuğum. Bunu ben okuyacağım ya sonuçta. Kısa yazacaksın.
Ben şey yazıyorum hocam.
Ne yazdın sen böyle? Senin adın ne?
Benim adım şey...
Senin adın ne diye sordum.
Benim adım şey...
Mert. Mert'e kesin kötü bir şey oldu.
Ya Deniz nereye? Sınav bitmedi daha.
İçimde bir sıkıntı var. Mert'e kesin kötü bir şey oldu.
Ya Deniz saçmalama, çok önemli bir sınav bu.
Mehveş duramayacağım. Çıkmam lazım. Lütfen çık.
Ya of.
Hocam affedersiniz.
Benim adım şey... Can. Can Melih Şahin.
Sen Melih Şahin değilsin. Kalk bakayım sen. Sen Melih Şahin değilsin. Ha?
Bir şey mi oldu hocam?
Ya sahtekarlık bu kadar olur mu be? Şuna bak.
Ne?
Melih Şahin kendi yerine bir başkasını sınava sokmuş.
Ne? Nasıl?
Enişte herhalde bir yanlış anlaşılma var. Değil mi?
Ne yanlış anlaşılması? Sen de mi bu işin içindesin?
Hayır, alakam yok.
Otur o zaman. Al şu montunu filan sen. Düşünün. Ben şunun bir ifadesini alayım hocam.
Buyurun hocam lütfen.
Evet, zamanım yok.
Banu, ben o gün birazcık...
Evet, sert yaptın. Ama birbirimize göre olmadığımızı anlamana sevindiğimi söylemem gerekiyor. Ne yapıyoruz şimdi? Bak, yüzüğü çıkardım. Zor olmuyor yani.
Ben senden özür dilemek istiyorum. Lütfen bunu al. Olanları unutalım.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Birbirimizi tanıyoruz. Sen de gördün işte öfkelendiğim zaman neye benzediğimi.
Gördüğümden hiç hoşlanmadım, bilesin. Al, hediyeni falan da istemiyorum.
Bak Banu, senden özür diliyorum. Bu benim kolay kolay yapacağım bir şey değildir.
Ay canım benim, ne o? Gururuna mı dokunuyor?
Hayır. Ben öyle özür dileyecek durumlara pek düşmem de ondan. Şimdi bunu alıyorsun ve her şey eskisi gibi oluyor. Kısa kes dedim. Bu kadar. Hoşça kal.
Ya ama...
Yüzüğü de takmayı unutma.
Efendim Ozan.
Kanka hemen okula gel. Senin plan yattı.
Nasıl yattı ya?
Bahri işte senin yerine giren salağı yakaladı.
Melih?
Ne diyorsun oğlum sen?
Abicim basbayağı yakaladı işte, okula gel diyorum. Hemen gel.
Nihayet çıkabildin karşıma.
Bence de nihayet. Yıllardır karşına çıkabileceğim bu anı bekledim. Ne demişler? Geç olsun, güç olmasın.
Güç olmasın mı? Ne kadar güçlük çıkardığının farkında mısın sen?
Beni unutup hayatına devam edebileceğini zannettin ha? Yazık.
Ne yapsaydım peki? Yıllarca senin yasını mı tutsaydım? Bir tek kendin acı çektin zannediyorsun ama ben seni unutmak için neler yaşadım biliyor musun?
Neden söylediklerin beni bu kadar çok etkilemiyor acaba? Neler yaşadımmış. Söylediklerini gerçekten yaşayan birisi verdiği sözleri unutmaz. Gerçekten seven birisi bu kadar çabuk unutmaz.
Bunu senin söylediğine inanamıyorum.
İşte yolun sonundayız Tyler.
Ne demek şimdi bu?
Birazdan anlarsın ne demek istediğimi.
Gözde.
Lütfen aç Mert, lütfen. Neredesin ya? Neden açmıyorsun?
Gözde ne yapıyorsun? Pişman olacağım bir şey yapma sakın.
Sana inandığım için yeterince pişmanım zaten. Daha fazla pişman olmam, merak etme.
Saçmalama.
Küçük sevgilin seni merak etmiş olabilir. Bakmayacak mısın? Ver telefonu bana. Ver dedim. Yaklaşma. Küçük sevgilin bile seni kurtaramayacak Mert.